Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Ben şeriatı istemiyorum. Niye isteyeyim?
O zaman
Niye isteyeyim ya? Bir şey diyeceğim şimdi. Beni yanlış anlama. Ya ne alakası var? Benim o ablam açık, doğru muyum? Evet.
Sen laiklikle yönetiliyorsun.
Niye şeriatla yönetileyim abi?
Ben Müslümanım, şeriatı isterim.
Ben de elhamdülillah Müslümanım.
Sen Müslümansan nasıl Allah'ın kanununa karşı geliyorsun?
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Şeriat Allah'ın kanunu. Ben elhamdülillah Müslümanım, bu bir.
Evet.
İkincisi benim annem de kapalı, tamam mı?
Evet.
Benim ailemdeki çoğu insan da kapalı.
Evet.
Şimdi sen bu ülkede şeriatla yönetildiğin sürece başı açık bir tane kadın gezemez.
Ha, ne olur?
Doğru muyum? Pakistan'da, tamam mı?
Dünyada.
Git bugün Pakistan'a bir tane açık kadın göster bana.
Sen diyorsun ki ben Müslümanım ama şeriat istemiyorum. Kusura bakma, hatta bak, sen Müslüman falan değilsin. Boşuna kendini kandırma. Çünkü sen hem Allah'a inandığını söylüyorsun, hem de Allah'ın hükmünü istemediğini açıkça ilan ediyorsun. Bu büyük bir akılsızlıktır, cahilliktir. Ya diyeceksin ben Müslüman değilim, Allah'ın kanunlarını reddediyorum, kafir olmak istiyorum. Ya da ben Müslümanım, Allah'a teslim oldum. Onun her sözü, her ayetini de kabul ediyorum. Çünkü senin bu sözlerin açıkça isyandır, tuğyandır, küfürdür. Sonra diyorsun ki, benim ablam açık bir kadın, başı açık kadınlar şeriatta gezemez. Senin ablan açık diye Allah'ın hükmü mü değişecek? Senin ablanın başı açık olması Allah'ın emrine karşı bir mazeret midir? Sana göre ablan mı ölçü, Allah mı ölçüdür? Müslümanım diyorsun ama Allah'ın kadın örtünsün emrine karşı geliyorsun. Niye? Çünkü ablan örtünmemiş. Allah mı yanlış, senin ablan mı doğru? Bu nasıl bir mantık? Sen Allah'ın kanunlarını ablanın yaşam tarzına göre mi değerlendiriyorsun? Pakistan'da başı açık kadın yok diyorsun. Olsun veya olmasın. Allah bir hüküm koymuşsa senin görevin ona boyun eğmek. Allah bir şeyi yasakladıysa senin görevin onu savunmak. Çünkü Müslüman Allah'ın dinine teslim olandır. Sen Allah'ın kanunlarına karşı çıkıyorsun, sonra da diyorsun ki ben elhamdülillah Müslümanım. Bu elhamdülillah lafla olmaz, itaatle olur. Şeriat Allah'ın hükmüdür. Onu istememek Allah'ın hükmünü reddetmektir. Ve bu çok büyük bir vebaldir. Ve sen tövbe etmediğin sürece de kafirsin. Allah Azze ve Celle önce sana akıl versin, sonra da sana hidayet versin.